Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle Toplumun Yapısı adlı bir üniteyi birlikte ele almaya çalışacağız. Kısa da olsa toplumsal yapıyı ve günlük hayat arasındaki ilişkiyi ele almaya çalışacağız. Bunun yanında bireysel ilgilerin ve yapısal ihtiyaçların neler olduğunu, örgütler ve kurumların neler olduğunu, küreselleşme ve toplumsal kurumların neler olduğunu çok kısa da olsa sizlere ne yapacağız? Anlatmaya çalışacağız. Tabii şöyle bir sözle bir başlangıç yapalım. Yaklaşık olarak 300 yıldan fazla bir süre önce John Donne şöyle bir söz yazmış. Hiç kimse kendi başına bir ada olduğunu zannetmesin. Her insan kıtanın ana kararının bir parçasıdır. Hakikaten değerli arkadaşlar, bizler tek başımıza var olamadığımızı, bizlerin bir birey olabilmek için elbette diğer insanlara ihtiyacımızın olduğunu mutlaka ne yapıyoruz biz? Hatırlıyoruz. Ancak bizler diğer insanlarla birlikte insan olduğumuzu ne yapmayacağız? Kesinlikle unutmayacağız bu söz çerçevesinde. Aynı şey çağdaş toplumsal hayat için de söylenebilir. Bizler sadece özellikleri ve eğilimleri doğrultusunda basit bir şekilde işlev icra eden, izole olmuş bireyler değiliz. Bizler toplumsal varlıklarız. Yani biz insanı hakikaten tanımlarken, açıklarken nasıl tanımlıyoruz diye baktığımız zaman insan biyo, psiko, sosyal, spiritüel bir varlık. Yani o biyolojik yapısı önemli ama onu diğer insanlardan farklı kılan yönler nelerdir diye baktığımız zaman, onu çok değerli, anlamlı kılan yön nedir diye baktığımız zaman elbette ki onun o kültür yapan tarafı, kültür ortaya koyan tarafı çok daha kıymetli ve önemli. Bu nedenle bunu tek başına yapamadığı için değerli arkadaşlar, insanın toplumsal tarafı hakikaten çok önemli. Bugün bilim adamları araştırmalar yapıyorlar. İnsanların gerçekten diğer insanlarla birlikte olması çok önemli bir ihtiyaç mı diye baktığımız zaman en önemli ihtiyaçlar arasında en tepeye yerleştirilmiş. Böyle de bir özellik var insanoğlunun. Bugün onaylanma, sevilme, takdir edilme hepimizin çok önemli ihtiyacı değil mi? Elbette ki ihtiyacı. Yine bazı gereksinimlerimizi karşılamak için diğer insanlarla işbirliği yapmamız gerekmiyor mu? Kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bu ve buna benzer durumlar hakikaten insanoğlunun tek başına bir ada olmadığını, diğer insanlarla birlikte anlam ortaya koyduğu bizlere ne yapıyor? Hakikaten anlatıyor. Bizler toplumsal varlıklarız gerçekten. Bizler bizden daha büyük bir şeye ait olmaya güçlü bir ihtiyaç duyuyoruz. Bunun sonucunda bizler yüz yüze etkileşimin olduğu samimi gruplarda ya da iyi yapılmamış gruplar, büyük bürokratik organizasyonlar ya da her şeyi kapsayan sosyal kurumlarda girdiğimiz ilişkilerde sürekli olarak öteki bireyleri etkiler ve onlardan etkileniriz. Yani bu hepimizde vardır kıymetli arkadaşlar. Kılık kıyafetlerinden, davranışlarından, girişimlerinden ne yaparız biz? Etkileniriz. Aynı şekilde bizim yaptıklarımız da diğer insanlar ne yapar? Etkiler. Yani insan bulunduğu ortamda sürekli olarak bu durum meydana gelir mi? Evet, gelir. Bazen bilerek, bazen bilmeyerek sürekli olarak karşılıklı ne yaparız birbirimizi? Gerçekten etkileriz değerli arkadaşlar.
Şimdi toplum ve kültürün günlük hayatı etkilediğini zaten ne yapıyoruz biz biliyoruz. Toplum ve günlük hayatını nasıl etkilediği ile bu deneyimlerin sosyal düzenin tesisinde ve korunması hususunda oldukça etkili olduğu hepimiz tarafından bilinen bir durum gerçekten. Bizler de bir topluluk olabiliyorsa, diğer insanlarla birlikte toplum oluyorsak, ortak hareket etmemiz gerekiyorsa elbette ki burada kültür devreye giriyor. Ortak sembollerin, durumların, kavramların, nesnelerin, dilin kullanılması, çoğaltabiliriz tabii ki bunları. Son derece önemli hale geliyor gerçekten burada. Benliğin ve kendini kontrol davranışının gelişimi, kültürel normların etkisi, sapmaya yönelik tepkiler gibi konular insanların nasıl düzenli bir şekilde ve tahmin edebilir bir biçimde bir arada yaşadığı sorunları aydınlatmaya yönelikti. Hakikaten biz de kendi toplumumuzda rahat hareket ediyoruz ama tanımadığımız bir topluluk içerisine girdiğimizde tedirginlik yaşıyoruz. Bunun en önemli sebebi nasıl davranış göstereceğimizi, yaptığımız davranış sonucunda nasıl tepki alacağımızı tam olarak kestiremiyoruz biz. Bu ve buna benzer durumlar hakikaten içinde yaşadığımız toplumun kültürünün çok önemli olduğunu, bunu bilmenin bize büyük bir avantaj getirdiğini ne yapıyoruz biz biliyoruz. Nasıl davranmamız gerekiyor konusunun en iyi cevaplarından biridir kültür. Bunu da burada söylemiş olalım. Yine bu sunumumuzda size insan davranışları neticesinde ortaya çıkan ve şekillenen sosyal yapının bu eylemlerin sıradan bir toplamından ibaret olmadığını anlayacağız değerli arkadaşlar. Hakikaten insanlar rastgele bir araya gelmiş insanlar değildir o topluluk içerisinde. Mutlaka bunlar ortak bir kültürü paylaşmış, ne yapacağını, neye üzülüp neye sevileceğini ortak unsurlarla karar verebilen bir birlikteliktir bu değerli arkadaşlar. Organizasyonlar bireyselin üstünde bir seviyede etkileşime girerler. Kurumlar da büyük bir küresel sistem içinde düzenlenir. Yani bizim ait olduğumuz yapılar var ama o yapıların da etkilendiği çok daha üst yapılar olamaz mı? Elbette ki olabilirler. Bu nedenle küresel yapıların da aslında uzaktır belki ama belki doğrudan belki dolaylı yollarla bizim davranışımıza ciddi anlamda etki ettiğini ne yapıyoruz biz? Gözlemliyoruz. Yani bugün içinde bulunduğumuz örgütler, kurumlar bizi etkiliyor. Peki o kurumlar da küresel yapılanmadan etkilendiğine göre bizim davranışımızdan etkilenmez mi? Elbette ki etkilenir. Sosyal yapı hepimizden daha büyük. Hepimizin üzerinde büyük bir etki ve kontrol gücüne sahip, bizden bağımsız olarak var olan bir nesnel gerçekliktir bu. Fakat bizler olmadan da var olamaz. Yani burada tek çift taraflı bir durum söz konusu gerçekten. Toplum dediğimiz yapı sosyal bir gerçeklik hakikaten. Yani somut olarak baktığımız zaman şu an görebiliyor mu? Göremiyoruz ama sosyal anlamda bir gerçeklik. Ama onun sosyal anlamda bir gerçeklik olması bizden bağımsız olduğu anlamına gelmiyor. Yani biz varsak ancak toplum olabiliyor. Yani böyle bir karşılıklı etkileşim kesinlikle var.
Fakat bizler olmadan da var olamıyor. Bu bize eski bir İngiliz komedi şovu Monty Python'un Flying Circus'ta içinde olan oturanlar onun öyle olduğuna inandığı için dimdik ayakta duran çok katlı bir yüksek apartman ile ilgili skecini hatırlatıyor gerçekten. İnsanlar onun varlığına dair kuşku duymaya başladığında ise yerle bir oluyor kıymetli arkadaşlar. Bu bina gibi toplumsal yapı da insanların etkin desteğine ihtiyaç duyuyor mu? Evet. Yani bugün din somut bir şey mi bizim için? Değil. Ama inanıyor muyuz? Kesinlikle inanıyoruz biz. Bir gerçeklik olarak inanıyoruz biz. Dinle ilgili aklınızda ufak bir şüphe olduğunda dini duygularımız yerle bir oluyor mu? Elbette olmaya açık hale gelebiliyor değerli arkadaşlar. Toplum da bunun gibi bir gerçeklik, hakikaten o gerçeklik kimlerle mümkün diye baktığımız zaman ona inanan insanların olmasıyla mümkün olabiliyor diye söylüyoruz. Aksi takdirde toplum olarak organizasyonlarımızın ve kurumlarımızın daha fazla varlığını sürdürmesi mümkün olmayacak. Elbette ki mümkün olabilmesi için insanların, ona inanan insanların mutlaka varlığı bizim için çok önemli. Toplumsal yapı günlük hayatımız açısından hem bir öngörülebilirlik kaynağı hem de bir problem kaynağı. Bazen bireysel çıkarlar yapısal ihtiyaçlara uyuşurken bazen de çelişebiliyor mu? Yani hepimiz zaman zaman ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçlarımız toplumla çatışmasından dolayı ne yapıyoruz biz bu durumumuzu? Engelleyip kapatabiliyoruz. Ya da bazen ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Kaldıramıyoruz böyle bir durumu, çatışma içine girebiliyoruz. Bu işin çift taraflı bir yönü var gerçekten. Karmaşık toplumların en tipik organizasyonlarından birini bürokrasiler oluşturuyor. Bürokrasi, kurallar ve düzenlemelerin oluşturduğu bir sistem tarafından yönetilen, açık görev tanımlamaları olan ve iyi tanımlanmış bir iş bölümlerine sahip geniş ölçekli hiyerarşik bir organizasyondur. Bürokratik organizasyonların günlük faaliyetler içinde bulundukları hiyerarşik yapı tarafından belirleniyor. Bürokrasiler tepede, ortada ya da altta bulunanlara göre farklı görünebiliyorlar gerçekten. Organizasyonlar bünyesinde barındırdığı yapılardan, kurallardan, politikalardan, hedeflerden, iş tanımlarından ve standart çalışma prosedürlerinden daha fazlası demektir. Her organizasyon bünyesinde bölümler kendi normlarını, dilini ve değerlerini geliştiriyor. Yani bugün her birimizin içinde bulunduğu kurumlar var. Hakikaten bu her bir kurumun kendine özgü bir yapısı, kuralları var mı? Tüzüğü yönetmeliği var mı? Davranış kalıpları var mı? Kesinlikle var. Yani bugün bir mühendis ve bir öğretmen dediğinizde örnek veriyorum. Bunlardan beklediğiniz davranış bu kelimelere göre bir farklı olabilir mi? Sanki farklı olabilir gibi duruyor gerçekten. Organizasyonlar birbiriyle hayli ilişkili bir ağın içinde yer alıyorlar. Kurumsal ya da çevresel belirsizlik dönemlerinde örgütler benzeri faaliyetler, politika ve hedefleri benimseyerek birbirini taklit etme eğilimi gösteriyorlar. Yani biz de bugün içinde bulunduğumuz grubun, toplumun özellikle kültürünü, davranış normlarını çok iyi bilmemizden dolayı çok rahat yaşıyoruz. Ama az önce ifade ettiğim gibi eğer çok fazla tanımadığımız, aşina olmadığımız bir grup, kurum varsa orada nasıl davranacağını tam olarak bilemediğimiz için, oranın kültürünü çok iyi özümseyemediğimiz için hakikaten kendimizi bir tedirgin hissediyoruz gerçekten değerli arkadaşlar.
Ulusal sınırlar giderek daha geçirgen hale geldikçe kültür ve sosyal kurumlar doğal olarak daha küresel hale gelmekte ki az önce sizlere ifade etmiştim ben. Hepimiz bir grubun, kurumun içinde bulunuyoruz. Bizim davranışımıza ciddi anlamda etkide bulunuyor. Elbette ki o grup ve kurum üzerinde de farklı güçler, örneğin küresel güçler de etkili olabildiğine göre küresel güçler de bizim davranışımızı ciddi anlamda etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Yine her zaman olduğu gibi bu konuyla ilgili belli başlı kavramlar var bilmemiz gereken. Onları da ifade ederek sunumumuzu tamamlayalım. Beleşçilik dediğimiz bir konu var. Beleşçilik sorunu. İnsanların ortak bir kaynağa herhangi bir kişisel maliyet veya katkıdan kaçınması, böyle bir ortak kaynak mevcut olduğunda ise onu kullanmak isteme eğilimidir değerli arkadaşlar bu. Bu birçok insanda vardır gerçekten. Herhangi bir maliyet ortaya koymadan oradan faydalanmak istiyor insanlar. Ama aslında baktığımız zaman bu şuna benziyor biraz. Her şeyin bir bedeli yok mu? Kesinlikle var. Siz verginizi vermediğiniz sürece, bunun gereğini yerine getirmediğiniz sürece hizmet alma hakkınız var mı? Bunlar gerçekten zora giriyor. Herkes sizin düşündüğünü düşünün. Herkes ya nasılsa başkaları yapıyor deyip atsa ne olur? Elbette ki o hizmetin ortaya çıkma ihtimali çok zayıf olur. Yine bürokrasi önemli kavramlardan bir tanesi. Formal kurallar ve düzenlemeler tarafından yönetilen, açıkça belirtilmiş olan iş görevleri olan geniş ölçekli hiyerarşik organizasyonlara deniyor kıymetli arkadaşlar. Şöyle yapı olarak baktığımız takdirde hakikaten her birinin çok fazla kural olduğunu, kimlerin ne yapması gerektiğiyle ilgili ciddi anlamda bir iş bölümünün olduğunu bizler ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. Bunlar olduğu takdirde bürokrasi tıkır tıkır işliyor ama bunlar bu alanda eğer herhangi bir sıkıntı sorun varsa, kurallar yeterince açık değilse, iş bölümü yeterince açık olarak belirlenmemişse orada bir kaos, kargaşa ortaya çıkabiliyor. Yine çok uluslu şirketler var küreselleşme birlikte ne anlama geliyor diye baktığımız zaman birden fazla ülkeden iş yapan, üretim yapan ya da ürünleri pazarlayan şirketlerdir bunlar. Marka olarak baktığımız zaman Almanya'dadır ama dünyanın çok farklı ülkelerinde üretim yapıyordur. Bu tarz şirketlere biz çok uluslu şirketler diyoruz. Yine iş bölümü kıymetli arkadaşlar, Durkheim'da çok duyduğumuz sosyolojide kavramlardan bir tanesi. Bürokrasilerin ortak özelliklerinden biri olarak insan ya da grupların farklı görevlere yönelik olarak uzmanlaşmasıdır. Toplum içerisinde gerçekten çok önemli kavramlardan bir tanesidir bu. Hepimiz belli alanlarda görevimizi yerine getirerek ne yapıyoruz? Karşılıklı ihtiyaçlarımızı hakikaten karşılayabiliyoruz. Yine müşterek hayatın trajedisi dediğimiz bir kavram var. Bireylerin sınırlı ortak kaynakların kullanımında kendi menfaatleri doğrultusunda başına buyruk davranması sonucunda tüm toplum için felakete sebebiyet vermesidir bu kıymetli arkadaşlar. Hakikaten ne kadar bir birliktelik varsa, ne kadar insanlar kurallara uyuyorlarsa, birlikte hareket ediyorlarsa toplum o kadar uyum içinde yaşayabiliyor ama içlerimizden bazıları buna uyum sağlayamadığında, kafasına göre davrandığında bunun zaman zaman ceremesini hep beraber çekiyor muyuz? Evet.
Yine oligarşi belki biliyoruz, çok duyduğumuz kavramlardan bir tanesi ama ünite içerisinde ele alınması gereken kavramlardan bir tanesi. Çok sayıda insanın sınırlı sayıda ayrıcalıklı bireyler tarafından yönetildiği otorite sistemleridir bunlar kıymetli arkadaşlar. Bu tarz topluluklar var mı dünyada? Elbette ki var. Otorite hiyerarşisi de dediğimiz bir kavram var. Bir bürokrasideki bireylerin ya da görevlilerin en yüksek düzeyde otorite ve gücün olduğu tepeden otorite ve gücün çok az olduğu aşağı doğru değerlendirilmesidir bu. Toplumsal ikilenme, toplumsal açmaz dediğimiz bir kavram var. Bireylerin kısa süreli kişisel çıkarların peşinde koşması sebebiyle toplumun varlığının uzun vadede tehlike yaşaması durumudur bu kıymetli arkadaşlar. Belki o an çok kısa bir süre olarak keyif süreceğiz, menfaat sağlayacağız ama uzun vadede baktığımız zaman toplum bundan zarar görebilir mi? Görebilir. Toplumsal ikilem kavramı da açmaz kavramı da özellikle bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve gelelim belki de ünitenin en önemli kavramı toplumsal yapı dediğimiz bir kavram. Hayatımızda öngörülebilirlik ve düzen veren sosyal kurumlar, örgütler, gruplar, statüler ve rolleri, kültürel inanç ve kurumlaşmış normları kapsayan toplumsal çerçevedir bu. Hakikaten bu yapı olmadan kıymetli arkadaşlar insan davranışını anlamak mümkün mü diye baktığımız zaman hayır. Bu yapı ne kadar çok iyi işliyorsa, insan davranışı buna göre ne kadar iyi düzenleniyorsa elbette ki o toplumların birlikte uyum içinde çalışmaları çok daha mümkün. Evet, bugün sizlere konuyu elimizden geldiği kadarıyla anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Daha sonraki konularda tekrar birlikte olmak dileğiyle hepiniz kendinize iyi bakın.